Bir de Kur'an Müslümanlığı diye bir sapıklık çıktı.
Bize Kur'an yeter demek zındıklıktır.
Çağımızın en büyük fitnesidir bu. Bana Kur'an yeter, başkasına gerek yok.
Kur'an Müslümanlığı demek dinsizlik demek ya.
Kur'an'ın dini. Nezahet, temizlik, %100 saflık ve berraklık orada. Rahatsız oldukları için ne diyorlar şimdi? Muaviye dininin bezirganları. Kur'an İslam'ı diye bir sapıklık çıkarmışlar. Kur'an İslam'ı demek sapıklıkmış. Kur'an İslam'ına sapıklık demek bizatihi kafirliktir. Bu tabirin kendisi bizatihi küfürdür. Allah'ın kitabını inkarla eş anlamlıdır. Ne diyecektik? İncil İslam'ı mı diyecektik? Muaviye İslam'ı mı diyecektik? Mızraklı İlmihal İslam'ı mı diyecek? Kur'an İslam'ı demek seni niye rahatsız ediyor? Ne diyecektik peki? Angutlar bu Kur'an'ın dinine karşı. Takkeli firavunlar karşı, takkesiz firavunlar karşı. Bilmeyenler zaten bunun dışında, karşı değilse de dışında. Ne kalıyor geriye? Bir avuç insan kalıyor. Diyor ki şeytanın evliyası vardır. Allah'ın peygamberlere vahiy gönderdiği gibi bu şeytan evliyası da kendi avanesine